Oh be, hele şükür telsizi tamir ettim. Gavur kanka test etsene. Merkezden kırk beş kırk bire. Merkezden kırk beş kırk bire. Tamamdır, çalışıyor. Nabersin Fevzi. Ulu Sivaslı. Sen de mi taksicilik yapıyorsun? He, bizim Ömer atadı buraya. Her tarafta bizim tanıdıklar var. Mesela ben ve sen şehir hastanesinde. Bir de Kızılbaş ve Melo var. İyiymiş la. Lan oğlum gelsenize içeri. Tamam geliyoruz. Ulan abem her yere gider. Sen nereye istersen oraya götürem. Abem buyurmaz mıydın? Araç iki bin on dört model Renault Symbol ama olsun.
Birader taksici buldum. Taksiye bin. Gideceğin yeri söyle. Biz de oraya geleceğiz. Beş Çınar önüne.
Tamamdır efendim.
Alo birader. Çınar önüne bir arabada dört beş tane ajan yolla hallederiz. Tamam devrem. Sen o işi sıkıntı etme. Ubercilik neymiş görsünler.
Merkezden on iki otuz altıya. on iki otuz altı beni duyuyor musun? Lan kavur. Aman evet, merkez dinlemedeyim. Sakın müşteriyi Çınarönü'ne götürme. Çünkü o bir Uber ajanı. Şu an Çınarönü'nde Uberciler bekliyor. Ve bir taksi durağına saldırmışlar. Oraya ekipten birkaç kişi yollayacağım. Sen o ajanı Yunus elinde gebert. Kardeş, oyun havası açacağım, rahatsız olmazsın değil mi?
Yok yok, açabilirsiniz. Kolay gelsin taksici kardeşim. Acaba saat kaç, bir bilgin var mı?
Adam soruyor saat kaç? Buna ne, nasıl bir e, soru? Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum?
Beyefendi burası Yunuseli.
Hallettim ajanı merkez.
Doğu kardeş, gelmeyecekler galiba. Bagajı mezcuk sabredive. Hinci gelirler bekleyiver. Doğu araç bu muydu da? Yolo kardeş. Araç iki bin on dört model Renault Symbol idi. Emme bu Passat.
İnin lan arabadan. Amerika'daki oyeler.
Duruver reis. Şuraya çekiverek.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Herkes silahlarını indirsin. Polis kârlamına soktum evlatları. Hepiniz benimle gelin.
Uberler Çınarönü'ne gelmiş. Dalsak mı bilmiyorum.
Tırsak olma oğlum, tırsak olma. Tırsak adamdan abi olmaz. Hadi sür sür sür. Sür Allah şunları sür. Siktim seni. Siktim seni.
Arkadaşlar bir mesleğin daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu video CapCut'ta üretildi.
Ne yapak, kendimiz mi sikek üzüntüden şimdi burada?
Siksinler amına koyayım.
Here I go again on my own. Going down the only road I've ever gone.